Evet çocuklar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir oyun hazırladık. Burada kutuların içinde Legolar var. Değil mi Zeynep Ada? Kaç paket Lego var burada? Bana söyle bakayım. Say bakayım.
1, 2, 3 tane var.
Evet, 3 tane Lego var değil mi anneciğim? Nereye gidiyorsun? Tamam, al gel hadi. Şimdi bunları açmaya başlıyoruz. Hadi. Zeynep gel bunları açalım. Ben mi açayım sen mi açarsın anneciğim? Hadi gel aç. Evet. Sürgü fermuarlarını açıyoruz. Hepsini boşaltıyoruz. Tamam mı Zeynep Ada? Yardım edeyim mi? Tamam. Aferin. Az kaldı. Birazcık daha aç. Evet. Evet, orayı tutarak çek. Aferin. Şimdi dökeceğiz onları. Aferin, açtı Zeynep Ada. Birinci Lego çantasını fermuarını açtı. Şimdi boşaltıyorsun. Aferin anneciğim, ama bunları ortaya boşalt, tamam mı?
Mami, mami.
Mavi. Öbürlerini de boşalt bakalım. Evet.
Bunu kuleli yapabiliriz.
Neler yapabiliyoruz biz bunlar Zeynep Ada?
Böyle.
Kule mi yapıyoruz? Tamam, önce boşaltalım bunları. Ondan sonra oyun oynamaya başlayacağız. Ama önce çantalarımızın fermuarını açmamız gerekiyor çocuklar. Aferin Zeynep Ada ikincisini de açmayı başardı.
Öbürünü demişim bunları.
Efendim?
Öbürünü demişim bunları.
Tamam, onları da boşalt bakalım. Boşalt. Kaldır, boşalt Zeynep Ada.
Hadi mi?
Evet. Dök şimdi onları. Heh. Oo, bunda bolca turuncu çıktı.
Öbürünü demişim bunları.
Tamam, şimdi bunu boşalt. Hadi. Pardon çocuklar. Şimdi
Bunu
son bir tane çantamız kaldı. Bunu da bakalım Zeynep Ada açabilecek mi?
sonra
Fermuarını açacak şimdi.
ama şeker düşürmüşüm.
Efendim?
Bonibon.
Evet.
Bonibon.
Ben de bunları buradan alayım. Hadi annem. Seni bekliyoruz. Onları da buraya da boşalt, tamam mı, yanlarına.
Evet.
Aşk kaldı.
Az mı kaldı? Evet, çok az kaldı. Sanırım açtı Zeynep Ada. Evet, şimdi boşaltıyor onları. Huhu, bitirdi çocuklar. Bütün legoları çıktı. Bunda da bolca yeşil çıktı. Yeşil ve mavi. Şimdi Zeynep Ada hep birlikte burada oyun oynayacağız. Tamam mı anneciğim? Gel. Gel. Evet.
Baba çizeleştirdim.
En çok sen bunu babayla birlikte oynuyordun değil mi? Ama baba şu an işte. Biz birlikte oynayacağız, tamam mı? Gel bakalım. Şunları bir parçalayalım anneciğim. Bana yardım et. Ayır bunları. Evet, ben de kızıma yardım edeceğim. Bakalım Zeynep Ada bize ne yapacak? Ha, bu beyazları falan mı dizeceksin bunları? Tamam. Zeynep Ada bize göster bakalım neler yapabiliyoruz. Bize kocaman bir kule yap hadi. Onları mı bulmaya çalışıyorsun? Tamam, bak burada da bir tane sarı var. Evet.
Sen neden var burada?
Ben sana bulayım onları o zaman, onlarla çalışmak istiyorsan.
Ben bir tane duyamıyordum.
Tamam, onlar yeter anneciğim.
Yetmiyor mu?
Bitti. Çünkü onlardan fazla yok. Evet. Zeynep Ada etkinlik yapmayı çok seviyor çocuklar. Umarım siz de seviyorsunuzdur. Ben de onunla birlikte Lego yapacağım şimdi. Ama önce bunları açmamız...
Evet. Ama şey, baba dedi yapıyor.
Efendim?
Bunu yap.
Tamam. Burada hangi renkler var Zeynep Ada?
Yeşil falan.
Yeşil falan var. Evet, başka?
Ama mavi de var burada. Bunu da diyor.
Evet, mavinin diğer adı neydi Zeynep Ada?
Bunu diyor.
Evet, blue'du ya. Kırmızının diğer adı ne anneciğim?
Ne diyor?
Ne? Red ya. Sarının diğer adı ne anneciğim?
Başka diyor mu?
Başka yok onlardan anneciğim. Çok yok onlardan.
Vay.
Ama bunlardan yapalım mı anneciğim?
Bunu ne yapalım?
Neden peki?
Abi çocuk.
He? Ne yapıyorsun onlardan? Ay, çok güzel. Zeynep abla çocuklar parka gitmeyi, özellikle evde oyun oynamayı, etkinlik yapmayı, boya yapmayı çok seviyor. Bir de dondurma, ice cream yemeyi çok seviyor. Zeynep Ada dondurmanın diğer... <laughs> Evet, gördüğünüz üzere. Dondurmanın diğer adı ne Zeynep Ada?
Sen en çok sana dondurmayı kim aldı Zeynep Ada?
Anne.
Anne, aferin. Hayret baba demedi. Şimdi amca, hangi amca?
Amca. Amca hasta olmuş.
Amca hasta olmuş.
Anne sütü hastaya.
Nereye götürdü ambulans?
Hastane, hastane.
Hastanede ne yapıyorlar hastalara Zeynep Ada?
Tüm.
Hı?
Yaşamı.
Muayene mi yapıyorlar? Peki doktorlar boğazına bir şey atıyor ya, bizi öksür falan diyor. Onun adı neydi?
Evet.
He?
Evet.
İlaç daha sonra veriyor. Değil mi anneciğim? Ambulansla hastaneye gidiyoruz, değil mi? Tamam anneciğim, onları bırak, şunlardan oynayalım bak. Şunlardan bir sürü baba almış sana bak. Gördün mü? Ben oynayayım mı bunlardan? Sana yeşillerle kocaman bir kule yapacağım şimdi. Tamam mı? Hadi sen de bana yardım et. Gel. Zeyno. Bakın. Burada rengarenk Legolarımız var çocuklar. Yeşil var. Mavi var. Blue. Orange var. Turuncu. Red var. Kırmızı. Yellow var. Sarı. Başka neler var? Başka? Zeynep Ada var. <laughs> Zeynep Ada. Tamam, bunlardan denesene anneciğim. Kocaman bir tane tren yap bana hadi. Hı? Yapmayacak mısın?
Ben dengemi.
Evet, Zeynep Ada bakalım bana ne yapıyor. Gel.
Ben dengemi yapacağım.
Hı?
Dengemi.
Tamam, buraya gel, burada yap.
Sana yapmayacağım.
Tamam, onları al, bu tarafa geç. Hadi. Şu tarafta yap. Ben sana vereyim. Tamam mı? Tamam mı anneciğim?
Bana ne alacağım ben?
Tamam, onlarla oyna sen. Ama buraya gelsene, bu tarafa anneciğim. Kocaman yapmış. Büyük legolardan yapmış. Değil mi?
Bunları çocuk yapmış.
Evet. Tamam, onu güzel yerleştirdin işte. Sağlamlaştırıyor Zeynep Ada. Onun arabası mı var mı? Oo, arabası varmış.
Bunu.
Çok güzel.
Kocaman legoları var Zeynep Ada'nın. Şuraya bakın. Evin içini doldurmuş resmen. Aferin. Tamam. <laughs> Ne yapıyorsun Zeyno? Tamam, oraya mı koydun onu? Gel bu tarafa koy. Bu tarafa koy. Bakın. Aferin. Ne güzel yapmış ya bu kız bunları. Odasından almış. Gelmiş. Değil mi?
Arabası var bunun.
Evet, onun hangi renk arabası peki?
Şöyle.
Sarı.
Bu ev yapacağım.
Ev mi yapacaksın? Ama anneciğim şu tarafta yapar mısın? Göremiyorum seni. Oo, evin çatısını taktı Zeynep Ada. Hı? Tamam. Çok güzel. Bak sarıları takıyor şimdi. Yine buldu bir tane sarı. Hı.
Bir tane daha var.
Efendim?
Bir tane daha var burada.
Oo, çok güzel.
Bunun arabasını.
Aa, arabaya taktı onu.
Bunun arabası.
Tamam, onu da taktı. Onu onun üstüne tak. Bakayım, çok güzel yapmış. <laughs> Tamam. Kırmızıyı da taktık.
Bunu.
Çok güzel oynuyorsun sen onlarla, değil mi?
Bunu.
Evet.
Aferin. Hı? Çok güzel. Hangi renkleri takıyorsun? Zeyno, hangi renkleri takıyorsun anneciğim?
Şunu.
Yıkıldı.
Ve şunu bunu.
Bakayım. Tamam.
Olmuş bu.
Müthiş yaptı Zeynep Ada çocuklar.
Şu alabilir miyim? Böyle şunu.
Ağzına sokma anneciğim. Ne yaptın sen bize? <laughs> Bu legoları hepsiyle birlikte şimdi Zeyno ile birlikte oynayacağız. Biz oynamaya devam ediyoruz çocuklar. Siz de oynayın, tamam mı? Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kapatma, kapatma. Kapatma.